Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nowing. Bugün sizlerle birlikte Livik'te takımlara karşı One Man Squad videosu çekeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanala abone olmayı, yorumlarda görüşlerinizi ve fikirlerinizi yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Kafadan bir 20 kill aldım arkadaşlar. Yazıyorum. 20 kill. 20 kill fazla olur. Biraz 10-15 kill alırım herhalde. Sana atlayanların yarısı şu alan gösterecektim. Sağa şaşırdım. Lan karakter çok güzel görünüyor lan benim. Çok iyi duruyor. Bayağı arkadaki arabayı değiştireceğiz. Oraya bir Bugatti falan olsa iyi olur. Şuraya atlayalım ya. Ortaya erkenden fight olmaz. İki kişi oraya atladı. Tamam. 3-4 kişi atladı. Çok iyi. Orada bir eksilme yaşayacak. Silah da aldım, güzel. Yok silah değilmiş lan. Kanki silah versene. Gel lan buraya. Bekle lan sen, bekle. Kesin aşağı atladı, kesin var ya. Korkudan kesin aşağı atladı adam. 3, 4, 1, 2, 3. 3, 3, 4, 1, 2, 3. Ben hızlıca alalım. 3x asla takılmaz M762. Asla. Ortaya doğru gidelim, yavaştan bir kill alalım. Nasıl yani? Nasıl ya? Adam canı var ya bir filandır kesin yani. Power plant gidelim, ondan sonra bakarız. Arkadaşlar mağazaya yükleniyor şimdi. Nasıl bir mağaza? Pink var, pink. Harbi var pingim şu anda 44. Anlamadığı şekilde 44 şu anda.
Güzel loot. Ha, senin ne işin var orada? Dur kardeş. Bir tane, kaç tane mantı aldı? Bir tane mi aldı? Ha tamam, iki tane alınıyormuş, güzel. Kit yerine mantı alabilirsiniz arkadaşlar. Oyunda. Tabii kit alacağım ben bir tane. Bir tane yeter zaten. Mantının özelliği vardı arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa da hem boost'u fullüyor hem de canınızı fullüyor. Çok iyi bir özelliği var mantının. Pompalı alayım ya, pompalı lazım olur. At bunu da at, bunu da at, bunu da at. Ve bu gelsin. Adam var nerede? Ya botçuk. Senin ne işin var burada bot? Bugün bayağı bot spawnladı ya. Nedense. Power Plant'ın de boş olması da garip yani. Normalde her zaman dolu olan Power Plant şu anda boş. Pompalı dursun, yakından yakın mesafe silah. Full yakın mesafe oynayacağım çünkü. Tamam, şimdi araba bulmamız lazım. Lan. Niye o kadar kötü sıktım lan ben? 15 saniye var. Drop'a gideyim bakalım. Drop'ta %100 adam var. Ya da adam oynar yani sonradan da olsa. Hadi bakalım.
P90. P90 güzeldir. Az kalsın gidiyorduk. P90 yakın mesafede çok güzel silah. Bir araç bulmamız şart şu anda. Bakalım Midstein değil de şu taraflar dolu olabilir. Midstein zaten dolu olmama ihtimali zaten yok. Bir tane adrenalin şırıngası basalım. Kastı biraz. Lan öl lan öl. O zaman şunu tut bir. Net yandı. Bu kadar. Kaldı 11 kişi. Lootları da harika.
Arkamdan da bir kişi sıkıyordu onlara çatışırken. Bilmiyorum nasıl öldü o ya? O adam nasıl vuramadım ben? Gidiyorduk. Keşke net olsaydı. Ya hayır ya. Sağdan vurdu beni. Pek de rakip izlemek istiyorum şu anda rakibi ya. Kaç kişi onlar ya? Takım değil de büyük ihtimal. Bakayım bir. Ya nasıl bir şey ya? Nasıl bir şans ya? Her tarafta sıkıştırıldı bir şey. Bir kişi. One Man Squad'ın en zor işi arkadaşlar. Evet, çık şunları izlemek istemiyorum. Arkadaşlar One Man Squad'ın en zor işi işte böyle her yerde sıkıştırılabiliyorsunuz. 1 vs 4. 4 kişi dalıyor adamlar. Zaten sağ tarafında da 4 kişi var. Alamıyorsun adamları. <laughs> Ama güzel yine de. Bakalım istatistiklere. 7 leş güzel. 1343 hasar. Güzel yani. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.